İyi akşamlar sevgili boğa burçları ve yükseleni boğa burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Biraz sanki sıkıntılı günler geçirilmiş gibi ama inşallah sıkıntılı günler, karanlık günler artık geride kalıyor arkadaşlar. Yeni yeni kısmet kapılarınızın açıldığını söyleyebilirim. Hayatınıza yeni bir dönem başlıyor. Çok büyük bir kısmet sanki kapınızı çalabilir. Her an akşam sabah çalabilir diyorum. Böyle birileri bakın şurada kafasında kuş, elini açmış dua ediyor. Aynı şekilde şurada da birilerinin kafasında kuş. Sanki gelen bir haberle birlikte, hani bir haberle birlikte çok büyük kısmet kapılarınız açılabilir arkadaşlar. Sanki bütün sıkıntılar, problemler son buluyor bu gelen haber ne ise. Yine diyorum, yepyeni kısmet kapılarınızın artık açıldığını, karşınıza büyük büyük fırsatlar çıkabilir. Bu dönemde hayatınızın yeni bir bölümüne başlamak için böyle karşınıza çıkan fırsatlar tabii ki de sizi cesaretlendiriyor. Azimli ve cesaretli bir şekilde büyük adımlar atacaksınız. Büyük kararlar alınacak ve büyük adımlar atacaksınız. İnşallah bu alınan kararlar, attığınız adımlar sizi çok büyük zaferlere götürebilir. Şurada kum saati çıkmış. Kum saati zamanın az kaldığını ama altta da iki rakamı çıkmış. Hani en geç 2 haftalık bir süreç içerisinde yine söylüyorum. Hayatınızda yeni bir dönem başlıyor arkadaşlar. Ve sıkıntılarınızdan arındığınız, aydınlığa çıktığınız bir dönem diyorum. Hazır olun arkadaşlar. Çok büyük mutluluklara hazır olun. Beklenmedik güzellikler, beklenmedik mutluluklar. Böyle sanki kader kapınızda bekliyor gibi böyle büyük bir değişime uğrayabilir hayatınız. Hakkınızda tabii ki de hayırlısı olmak şartı ile. Bakın yine burada da bir kuş havalanmak üzere, sanki bulunduğu yerden her an kalkıp böyle haber geliyor. Gelen bir haber hayatınıza büyük bir değişime sebep olabilir diyorum. Büyük bir mucize yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda aşk hayatınızda da çok güzel gelişmeler, ciddi bir ilişki, bir anda böyle evlilik kararı gibi mutluluklarınızın da olduğunu görüyorum. Aklınızı kurcalayan her ne ise, kafanızı kurcalayan ya da kafanızda soru işareti kalan her ne ise, bütün bu kafanızdaki o problemler çözülüp o soru işaretlerinden kurtulacaksınız. Sanki böyle bir rahatlama görünüyor. Ee, Bir çift gözün böyle sanki sizleri de takip ettiğini görüyorum. Ben bunu çekemeyen insanlara yoruyorum. Çekemeyen kalabalık kalabalık insanlar. Malum önümüz bayram. Bayrama yoruyorum ben bunu. Hani bu kalabalığın içerisinde sanki bu kalabalık bittikten sonra bakın kalabalık, koca bir balık, balığın üzerinde bir erkek. Yani birilerinin böyle çok büyük rızklara, çok büyük rızklara sahip olacağı anlamında iş kapıları ve aşk kapılarınız Allah'ın izniyle açılıyor. Bu arada varsa ki küslükler ve dargınlıkların son bulduğunu görüyorum. Sanki birileri böyle kalbinizi kıran birilerinin sizden bakın mahcup bir şekilde önünüze geçtiğini, size doğru adım attığını görüyorum. Onu da söyleyeyim. O kaybolan enerjiniz, gücünüz inşallah yeniden yeniden gelecek arkadaşlar. Böyle bir yorulmuş gibisiniz. Üzerinizde de bir ağırlık var. Ben bile buradan ağırlaştım. Kalbinizi kıran insanlardan böyle uzaklaşıyorsunuz ya da uzaklaştırıyorsunuz ama birilerinin size özürle hatta mahcubiyetle geldiğini görüyorum. Böyle bir korku, bir tedirginlik var üzerinizde ama inşallah bütün korkular bitecek, problemler de son bulacak. Bulunduğunuz yerde yükselmek gibi ya da iş beklentisi olanlar bu ay çıkmadan inşallah beklentileriniz gerçekleşmeye çok yakın diyorum. Mücadele, mücadele, o kadar çok mücadele vermişsiniz ki ne artık o mücadeleler son buluyor. Sorunlar bitiyor. Önünüzdeki engeller ortadan kalkacak inşallah. Maddi manevi bayağı bir artık sorunlarınızın düzeldiğini, aşk hayatınız da tamamen artık düzene giriyor ve yine söylüyorum, çoğu kişinin bu 2 aylık süreç içerisinde evlilik kararı aldığını söyleyebiliriz. Büyük zaferler 6. ay içerisinde gerçekleşecek. Yani davalar, o kafanızdaki davalarınız, uğraşlarınız her ne ise zafer sizin görünüyor. Siz kazanacaksınız ve sonunda da rahata kavuştuğunuzu görüyorum. Geleceğiyle alakalı, eğitimle alakalı mücadele verenlerin de dokuzlu bir zaman içerisinde dokuzlu mücadeleleri artık böyle inşallah hedeflerine ulaşacaklar diyorum. Dokuzlu zaman, 9. ay 9 gün, ayın 9'u, giren ayın 9'u falan gibi her neyse işte artık gelecekle, eğitimle, kariyerinizle alakalı beklentileriniz, yeni sınavdan geçtik. Belki onun sonuçları da olabilir. Dokuzlu bir zaman içerisinde yine zafer, yine bir kazanmak ve mutluluk diyorum arkadaşlar.
Çok düşünüyorsunuz, çok sıkıntı yaşamışsınız. Tabii ki bu sıkıntılar son bulmadıkça, böyle bir rahatlamadıkça böyle sürekli dalgın ve düşünceli görünüyorsunuz. Allah'ın izniyle inşallah hayatınızdaki her şeyi ya da problemleri son buluyor ve düzelttiğinizi görüyorum. Birilerinin böyle mülkiyet, parayla alakalı, yani gelen paralarla birlikte bir hane kurabilir, hanesini kurabilir, evlenebilir, bir şeyler alabilir, mülk alabilir, ev, araba hayalleri olan kişilerin de inşallah bu 2-3 aylık süreç içerisinde hayalleri gerçekleşiyor diyorum. Yöneten, eğer ki varsa ki bulunduğunuz yerde yükselmek gibi olaylarınız, düşünceleriniz ya da böyle bir olay var ise onun da en geç 7. aya kadar çözüm bulduğunu, yani bir anda yükselebilirsiniz. Çoğu kişinin böyle taşınma, terfi, önündeki o sorunlar son buluyor. Beklentileri taşınmak gibi, terfi gibi ya da işinde yükselmek gibi, geleceğiyle alakalı o sorunları çözüp böyle adım atmak gibi beklentileri bu 2 aylık süreç içerisinde çözülüyor. Bütün sorunlar ve inşallah aşıyorsunuz sorunları, problemleri ve adım atıyorsunuz ve attığınız adımlar sizlere büyük bir zafere iletecek arkadaşlar. Kendinizden çok daha emin inşallah bir şeyleri de zamana bırakarak böyle çok daha emin adımlar atıyorsunuz. Aşk hayatınız ve iş hayatınız gayet güzel gelişiyor. Bu ayla başlıyorsunuz. Bundan sonraki aylarda da bütün sıkıntılar bitiyor, problemler bitiyor. Rahata kavuşuyorsunuz. Çoğu kişi de geleceğiyle alakalı, yani evlilik gibi sıkıntılar, problemler aşıldıktan sonraki dönemde evliliğe adım atan kişiler de görüyorum. İnşallah bu yıl kaderiniz değişiyor. İyi anlamda maddi, manevi bütün problemler son buluyor bu 2 aylık süreç içerisinde. Artık rahata kavuşuyorsunuz. Gelecekle alakalı kararlar alıyorsunuz. Bundan sonraki etapta da onun için mücadele veriyorsunuz ama en azından zorluklarla, bu sefer çok büyük zorluklarla karşılaşmayacaksınız inşallah. Çok daha iyi haberler, çok daha güzel haberler geliyor. Bilmiyorum, böyle daha mutlu olacağınızı görüyorum. Yani en azından rahat bir nefes alacaksınız. Ondan sonra şu sıkıntılar, problemler bittikten sonra yeni böyle adımlar atacaksınız ama eskisi gibi böyle zorluklarla da uğraşmayacaksınız. Daha rahat ilerleyeceksiniz inşallah. Tam diyemedim ama siz anladınız arkadaşlar. Hakkınızı hayırlı olan olsun. Allah'ım yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.